Selamlar, bugün 200 bin liralık güzel bir kasam var. Gates of Olympus Super Scatter'dayım. Telegram'dan bir haber geldi. Dediler ki Rüya bugün bu sitede Gates of Olympus Super Scatter açık. Ben de hemen güzel bir yüklemeyle ne yaptım? Tabii ki Zeus'un kapılarını çaldım. Bu arada Telegram kanalımda 2500 TL'lik nakit bonus kodu dağıtıyorum. Sizler de değerlendirmek isterseniz aşağıda yorumlar kısmına sabitlediğim linkten tıklayarak aramıza katılabilirsiniz. Bonuslarınızı alabilirsiniz. Şöyle 1500 liradan farmla başladım. Bakalım neler yapabileceğiz. Satın da alacağız. Belki süperden satın alırız. Belki normal spin satın alırız. Şu an için bilmiyorum. Ama ve lakin güzel şeyler hissediyorum. Bugün güzel bir kazanç sağlayacağız. Şöyle bir tık daha yükseltip bir 20 turbo daha gönderiyorum. Ondan sonra satın alımlarımızı gerçekleştirebiliriz. Tabii ki umarım satın almamıza gerek kalmadan kendisi bizi bir bonusa sokmayı tercih eder diye düşünüyorum. Ay, gel bir tane daha. Evet, buradan da bir şey alamadık. O zaman ne yapalım? Satın alalım. Şöyle bir tane 100 bin liralık normal free spin bastım. Emin olun bu tutarları basarken benim bile elim ayağım titriyor. Ama dediğim gibi oyunun açık olduğu haberini duyar duymaz güzel bir yüklemeyle oyunun kapısındayım. Güzel de bir kar elde edebileceğimi düşünüyorum. Umarım her şey istediğim gibi sonuçlanır. Haydi bakalım. 3 çarpanımız var. Eyvah. Mavi lazım. 8 spin kaldı. Sadece 3 çarpanımız var. 100 bin lira bastık. 6 bin lira gerçekten beni deli eder. Eğer bu tutarla, bu ödemeyle bu oyundan ayrılırsam. Lütfen. Tamam. Mavi gelsin. Kupa gelsin. Ama tek tek almasın. Lütfen, gözünü seveyim ya. Son 3 spinimiz. At bir çarpan. Lütfen at bir çarpan. 8 çarpanım var sadece. Ay olur olur olur. Devam. Sarı, kırmızı, taç. Neden olmasın? 54.000. Bastığımızın yarısını alabildik. Olur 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 olur. Biraz daha, biraz daha devam etsen. Yeşil tek tek almasaydı iyiydi. Yüzük de tekmiş. Son spin. Ay 25.000 liralık taç patladı. İnanamıyorum şu an gerçekten 25.000 TL'lik kaç tane taç patladı öyle ya. 475.000 TL'yi buradan cebe indirdik. Kasamızı 591.000 TL'ye getirdik. Gerçekten oyun açık gir dene diyen arkadaşıma da buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Ne yapacağız? Bir tık daha yükseltip satın alalım. 200 binden o zaman haydi bakalım, let's go. Star Scatter'da yakaladık. 200.000 TL'mizi de cebe attık. Zarar etme şansımız da yok. Şu an gayet güzel. Arkama yaslandım. Keyfini sürmek istiyorum.
Bol bol çarpan lazım. Yüksek bastık. 200 bin lira normalde benim basabileceğim bir tutar değil. Ama bugün gerçekten büyük oynayıp büyük kazanmak istiyorum. Normalde beni izliyorsanız biliyorsunuzdur zaten. Küçük kasalarla oynamayı tercih ediyorum. Ama bugün yüksek bir vurgun istiyorum. Haydi. Kupa lazım. 2 tane. Yapma. 6 çarpan.
Ascend.
Hadi oğlum ya. Süper Scatter'la girdiği zaman da işte böyle üzerine sadece 3-5 bir şey ödüyor. Ekstra ekstra bir durum söz konusu değil. Son spinimiz. Buraya bari bir tane çarpan at. Yeşil. 260.000 TL. Olur, 60.000 lira da buradan karımızı ettik. Tekrardan hızlı bir satın alıyorum. Eğer düşünürsem bu satın alımları gerçekleştiremeyebilirim. O yüzden şu an düşünmeden bam güm ne, yani ne hissediyorsam ne geliyorsa o şekilde oynamayı tercih edeceğim. Hadi oğlum. Mavi, sarı. Ay, hepsi tek.
Mighty power.
Eyvah eyvah. 9 spin kaldı. Bir çarpan alamadık henüz. At buraya, kaldır kolunu işte.
Olympus.
Tamam. 2x. Sıfırdan büyük her şey kabulümüzdür. 2x'e de okeyim. Yeter ki 2-2 de olsa bir çarpan biriktirebilelim. Hadi ama lütfen. 200 bin liraya 19 bin lira veremezsin bana. Eyvah. Mor geliyor. Yüzük gelir. At bir çarpan büyük be. 12.900 lira var. Yetmez ki. Yetmez ki. 5 çarpan yetmez ki. 69.500 olur. Ne kopardık kar. En azından zararımızı çıkartalım. Yeşil lazım bir tane. Mavi de tek kaldı. 8 çarpanımız, 2 spinimiz kaldı. Şu an içim içimi yiyor. Bastığımı alamayacağım diye. Hadi at bir çarpan bari be. Evet, 102.000 TL. Şöyle ne yapalım? Bir tane süper satın almak istiyorum ya. Bir tane süper free spin satın almak istiyorum ve bunu evet 500 binden yapıyorum. Of. Çok fazla düşünmek istemedim. Şu an aşırı gerginim.
Lütfen. Rica ediyorum, en kötü bastığımı ver, 500 bine de okeyim. Ama bu parayı kaybetmek asla istemiyorum. Ama bazen de gerçekten cesaretimizi kullanıp risk almak da gerekiyor. Yüksek vurgunlar yapabilmek için. Uy, güzel güzel güzel. Sarı var mı? Sarı, mor, mavi, yüzük. Her şeye okeydim. 22 çarpanımız var. Umarım en kötü bastığımı çıkartabilirim. Ne gelir? Çarpan at. Ne olur çarpan at. Gözünü seveyim, bir tane çarpan at buraya be. Her şey geldi.
Mighty power.
Tamam, 12. Kırmızı var mı? O kadar gerginim ki şu an size tarif edemem. 10 spinim kaldı. Ay, 50x yakaladık. Kırmızı yeşil lütfen ama lütfen komboları devam ettir ya. 99 çarpanımız var. Bu 50x biraz iyi oldu. Umarım komboların devamı gelir. Kırmızı lazım. Ay, çok güzelsin. Kum saati de geliyor. Lütfen bir tane kırmızı. Olur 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 olur. Buradan bastığımızı çıkardık. Üstüne kar bile yazdık. 626.000 TL'yi cebe attık. Hadi bakalım, 7 spinimiz var. İşte şimdi keyfim yerine geldi. At bir çarpan. Lütfen boş geçme. 6.000 lira tambul oldu ama. Çarpan istiyorum. Çarpan istiyorum. Hem de combo da devam ediyor. Sen var ya, sen mükemmel bir oyunsun ya. Sen mükemmel bir detaysın. 50 çarpan da buradan 189 x'e 2.164.000 TL'yi buradan cebe attık. Daha 6 spinimiz var. Lütfen bu oyun bitmesin derken bir tane de uzatma yakaladım. İşte bu büyük bir vurgunun habercisidir. Hadi. Çarpan lazım. 2x bile olsa. Gerçi 2x yok ama 10x bile olsa ne olur bir tane çarpan at lütfen. Lütfen bir tane çarpan istiyorum. Ay, o kadar heyecanlıyım ki. Boş geçme. Boş geçme. Mor yüzük bir şey. Uy, olur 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 oğlum. Çok güzelsin ya. Çok güzelsin. 219 çarpanla 1,5 milyonu da buradan indirdik. Bizim yeni arabanın parası çıktı arkadaşlar. 6 spinim daha var.
Olympus.
Haydi.
Sarı mavi. Kupa, sarı, mor, çarpan bir şey. Lütfen çarpan istiyorum. Ay 5250 lira. Yes be. 100x mi? 100x mi? Buraya 100x mi? 319 çarpanla 1 milyon 900 bin lirayı da buradan cebe attım. Ben var ya bu Telegram'dan bana bu oyunu açıklayan arkadaşımı ellerinden öpmek istiyorum. Gerçekten şu an onun sayesinde kazandığım paranın haddi hesabı yok. Kendisini de mutlaka ödüllendirmeyi unutmayacağım. Sizleri de Telegram kanalıma bekliyorum. Aşağıda yorumlar kısmında sabitli olan ikinci siteden oynadım. Herkese bol şans diliyorum.